Boşluk doldurma etkinliği arkadaşlar. Sanat felsefesi sanatın doğasını ve anlamını sorgulayan felsefi disiplindir. Estetik hem sanatsal güzellikleri hem de doğal güzellikleri inceler. Aristo'ya göre sanat doğanın taklidi yani mimesistir. Sanatta biçim ve içerik tartışmaları estetik kavram ile ilişkilidir. Sanat eserinin izleyicide yani bizlerde, alımlayıcılarda oluşturduğu etki izlenimcilik olarak değerlendirilir. Platon'a göre sanat ideal gerçekliğin gölgesidir. Çünkü ona göre gerçek olan idealardır. Doğa sanatın taklidi olduğu için, gerçekliğin taklidi olduğu için sanatta taklidin taklidi olur. Kant'a göre güzel, tıpkı ahlak anlayışında olduğu gibi bir çıkar gözetmeden beğenilendir. Sanatta sanatçının duygusal ifadesine önem veren yaklaşım romantizmdir, akla tepki olarak ortaya çıkıyor. Sanatı teknik bir ustalık olarak gören anlayış zanaattir. Sanatın temel işlevlerinden biri de estetik değer oluşturmaktır. Sanatın toplum için olması gerektiğini savunan toplumcu gerçekçiliktir. Sanat yalnızca sanat içindir diyen anlayış ise sanatın yalnızca kendisi için olduğunu savunur. Güzellik ve sanat anlayışı kişiden kişiye göre değişir arkadaşlar. Kimine güzel gelen kimine çirkin gelebilir. Tolstoy'a göre sanatın amacı duyguları aktarmaktır. Mimesis, sanatın doğayı yansıttığını, taklit ettiğini savunur. Sanat felsefesinin temel sorunları ve yaklaşımları nelerdir? Filozofların sanat anlayışları neden birbirinden farklı olabilir? Sanat nedir? Sanatın amacı nedir? Sanat eseri nasıl değerlendirilebilir gibi temel soruları ele alıyor sanat felsefesi. Bazı filozoflar, mesela Platon ve Aristo gibi düşünürler, sanatı doğanın yansıması, taklidi olarak görüyor. Bazıları özgün ve yaratıcılıkla yeni bir gerçeklik yaratma çabası olarak değerlendiriyor. Bu farklılık sanatın hem nesnel hem öznel boyutlar taşımasından ve estetik değerlerin kişiden kişiye değişebilmesinden kaynaklanır. Felsefe de öznel olduğu için tüm filozoflar sanatı farklı biçimlerde tanımlayabilir ve görebilirler. Aşağıdaki kavramlarla açıklamaları eşleştiriniz. Sanatın sadece sanat amacıyla yapılmasını savunan anlayışa sanat için sanat anlayışı denir. Sanatın toplumsal bir mesaj vermesi gerektiğini savunan ise toplum için sanat anlayışıdır. Sanatın doğayı taklit ettiğini savunan teori mimesistir. Sanat taklittir, Platon ve Aristo savunur. Sanatın bireyin iç dünyasını yansıtması gerektiğini savunan anlayış romantizmdir, duyguları ön plana çıkarır. Sanatın nesnel bir kuramı olamayacağını savunan felsefi alan sanat felsefesidir.
Sanatta izleyicinin etkisini merkeze alan görüş tabii ki izlenimciliktir arkadaşlar. Güzelliğin çıkarsız beğeniyle algılandığını öne süren filozof Immanuel Kant'tır. Ahlak anlayışında da çıkar gözetmeksizin yapılan iyilikleri değerli görür. Sanatta da bir çıkarın olamayacağını savunur. Sanatı teknik bir ustalıkla ele alan anlayış ise teknik ustalık ile kastedilen burada sevgili öğrenci arkadaşlarım özellikle sanatta biçimciliktir, yani sekiz olacaktır. Sanatın duyguları aktarması gerektiğini savunan anlayış ise Tolstoy'un sanat anlayışıdır. Duyguları dışa vurum olarak değerlendirir. Bir sanat eserinin güzellik ve değerini inceleyen felsefi disiplin de estetiktir. Sanatın temel işlevlerinden üç tanesini açıklayınız. Estetik işlev, sanatın güzellik duygusunu harekete geçirmesi gerektiğini ve bireye estetik haz sunabileceğini savunur. Sanat eserleri sanatçının duygu, düşünce ve hayallerini ifade etmesini sağlar. İletişim işlevi, sanat kültürel değerleri yansıtıp toplumların kimliğini şekillendirir. İnsanlarda, toplumlarda ortak bir şuur, bilinç oluşturur diyen ise toplumsal işlevidir. Platon ve Aristo'nun sanat hakkındaki görüşlerini karşılaştırınız. Arkadaşlar biliyorsunuz Platon Aristo'nun öğretmenidir. Fakat hemen hemen hiçbir konuda Aristo olduğu gibi Platon'un görüşlerini benimsememiştir. Akıl süzgecinden geçirmiştir. Kendine özgü düşünceler ortaya koymuştur. Platon sanatı taklidin taklidi olarak görür. Çünkü ona göre gerçek alem idealardır. Sanatçı gerçeğin taklidi olan nesneler dünyasını taklit ettiği için sanat taklidin taklidi olur. Aristo sanat taklittir der ama sanatta özellikle katarsis kavramına işaret eder. Katarsis ruhu kötülüklerden arındırma demektir. Bu yüzden Aristo sanatın bireyi eğitici ve geliştirici olduğunu savunur. Kant'ın estetik yargı kavramını açıklayınız. Kant'ın estetik yargılar ile alakalı savunduğu şey bir beklenti ve çıkar içinde olmadan öznel yargılar olarak ortaya konmasıdır. Bir şeyin güzel olup olmadığı bireyin ona duyduğu haz ve beğeniye dayanır ancak bu yargılar evrensellik iddiası. Toplum için sanat anlayışı ile sanat için sanat anlayışı arasındaki farkı soruluyor bize. Arkadaşlar toplumcu sanatçılar sanatın didaktik, eğitici, öğretici bir işlevinin olduğunu savunur. Yani amaç topluma fayda sağlamak, toplumu bilinçlendirmektir. Sanat için sanat anlayışı ise sanatın sadece estetik bir haz ve kaygı ile yapılması gerektiğini, herhangi bir toplumsal ya da ahlaki bir amacının olamayacağını savunur.
Sanat eserleri gerçekliği olduğu gibi mi yansıtır yoksa onu yeniden mi kurgular? Bu soruya farklı sanat akımlarından örnekler vererek açıklayınız. Sanat insanın dünyayı algılama ve yorumlama biçimlerinden biridir. Peki sanat eserleri gerçekliği olduğu gibi mi yansıtır yoksa onu yeniden mi kurgular? Bir resim, bir heykel ya da bir roman gerçek dünyadan izler taşısa da sanatçının duygu ve düşüncelerinin süzgecinden geçerek şekillendiği yüzden sanat yalnızca dış dünyayı taklit etmekle kalmaz, ona yeni anlamlar ve perspektifler katar. Şimdi sanat eserleri genellikle gerçeği olduğu gibi yansıtmaz. Kurgusaldır. Çünkü sanatçının zihninde olması gerekenin somutlaşmış halidir. Örneğin realizm akımı gerçekliği en yalın haliyle yansıtmaya başlarken empresyonizm ise sanatçının anlık izlenimlerini ön plana çıkarır. Kübizmde ise nesneler parçalanarak farklı açılardan yeniden düzenlenir. Bu da gerçekliğin tamamen sanatçının algı ve yorumuna göre şekillendiğini gösterir. Dolayısıyla sanat sadece bir taklit değil, aynı zamanda bir yaratma, anlam ortaya koyma sürecidir. Doğru yanlış etkinliği. Sanat felsefesi sadece görsel sanatları inceleyen bir disiplindir. Hayır arkadaşlar, bütün sanat dallarını inceler. Aristo'ya göre sanat doğanın taklididir. Buna mimesis deniyor. Sanat eserleri her zaman belirli bir mesaj vermek zorundadır. Hayır, zorunda değildir. Sanatçının duygularını da dışa vurma aracı çünkü. Estetik güzellik ve sanatsal değerlerle ilgilenen felsefi bir disiplin doğru. Platon'a göre sanat hakikatin yüce ifadesidir. Yanlış. Taklidin taklididir. İzlenimcilik akımı sanat eserinin izleyicinin duyguları üzerindeki etkisini öne çıkarır. Doğru. Kant'a göre güzel çıkarsız bir şekilde beğenilir. Doğru. Sanat için sanat anlayışı sanatın eğitici bir işlevi olmadığını savunuyor. Evet. Sanatın eğitici, öğretici işlevini toplumcu sanat savunur. Tolstoy'a göre sanatın amacı insanın duygularını iletmesidir. Doğru. Mimesis kavramı sanatın doğayı yeniden üretmesini ifade eder. Yanlış, doğanın taklididir çünkü. Sanatın bireysel ve toplumsal etkileri sorulmuş. Bireyin duygu ve düşünce dünyasını zenginleştirmesi, manevi ihtiyaçlarına hitap etmesi, ruhsal olarak doyum sağlaması bireysel etkisidir. Kültürel değerleri aktarmada önemli bir rol oynaması, toplumsal bir bilinç oluşturması, insanları ortak duygular etrafında birleşmesi de toplumsal işlevidir.
Sanatın amacı nedir? Sanat bir taklit midir yoksa yaratıcı bir ifade biçimi midir? Felsefi görüşlerle açıklayınız. Şimdi, felsefenin ruhu öznelliktir. Bunu sanatta da görüyoruz. Kimi filozoflara göre sanat doğayı taklit etmektir. Mesela Platon sanatı ideaların kopyası olarak görür. Aristo sanatı hem taklit hem de duyguları arındırma yani katarsis olarak görür. Bazı düşünürler de sanatı bireyin duygularını yaratıcı şekilde ifade ettiği bir etkinlik olarak değerlendirir. Bu nedenledir ki sanat hem taklit hem de yaratıcı bir ifade biçimi olabilir.